Sırada bir yakışıklı var.
Evet.
Şu ara herkes mi hayran acaba kendisine?
Herkes, ben dahil.
Tabii ben bu kıyafetle görünce hayran olmuyorum.
Evet.
Ben onu ekranda görünce hayran oluyorum.
O yeleğiyle falan seviyorsun sen onu Mardin.
Ben onu öyle seviyorum.
Evet.
Bu biraz onun kıyafeti değil gibi.
Evet.
Sanki kendi de bu kıyafetin içinde çok mutlu değil gibi.
Mutlu değil gibi.
O yüzden ben o hissi aldım ama ayakkabısıyla, mendiliyle, kravatıyla vesaire ise okey.
Aynen öyle.
Tamam, bakılırsa okey.
Ve yine bir paça boyu konusu değil midir anneciğim?
Evet.
Yani onu bir tık daha kesseniz o toplanmasa yukarıda yahu.
Ayol, adamcağız gelmiş Mardin'den. Zaten üstünden geçmiş herkes, kolay değil. Gelmiş şimdi hemen bir geceye götürmeye çalışmışlar. Vermişler, giyinmiş, ne yapsın? Yine de yakışmış vallahi. Buna rağmen yakışmış.
Tabii yakışmış canım.
Buna rağmen taşımış.
Ona ne denir?
Paçaya da bakmıyorum, bir şeye de bakmıyorum.
Yok, o ne giyse olur.
Oldu bile benden alır.
Oldu. 8.
Benden alır 8 dedik ve dedik ve
Evet. Ay bak saçım heyecandan, bak mutluluktan saçlarım yerinde duramıyor.
dedik ve dedik ve geçtik.
Ne? Geçtik mi? Geçtik.